İsmim Mehmet Nane. Carfour SA Genel Müdürü olarak görev yapmaktayım. Liseden sonra Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Boğaziçi Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldum. Bankacılık konusunda kendimi geliştirmek istiyordum ve bu konuda kendimi geliştireceğim alanlardan bir tanesi de master yapmak ve bir alanda odaklanmaktı. Master imkanlarına baktığımızda İngiltere'nin bu konuda çok uzman olduğunu, öğrencilere çok cazip fırsatlar ve ortamlar sunduğunu gördüm. Oraya ben gittiğimde şöyle söyleyeyim, bavulum ve ben vardım. İskoçya'ya gitmiştim. Hiç şaka söylemiyorum. Türk filmlerinde Haydarpaşa Garı'nda çantasıyla inen Mehmet Efendi gibiydim orada. Ve ben döndüğümde Edinburgh Emniyet Müdürü benim arkadaşımdı. Bilimsel temelleri çok güçlü olan bir üniversiteydi. O nedenle araştırma geliştirme çok önemliydi ve eşsiz bir kütüphanesi vardı. Üst düzey yöneticiler bize ilgili derslerimizde teorinin ardından gelip bu teorinin pratikte nasıl işlediğini, nasıl kullanabileceğimizi net bir şekilde gösteriyorlardı. Bir yıllık süreçte o kadar farklı dostluklar elde ettim ki ama en önemlisi Türkiye'den gitmiş tek başına hiç kimseyi tanımayan bir kişi olarak ayaklarımın üstünde durmayı, özgüvenimi pekiştirmeyi bana öğretti ve başarabileceğimi bana gösterdi. Master'da elde ettiğim bilgi beni iş dünyasında bulunduğum ortamda farklılaştıracak özellikler katmıştı. Bu da benim kariyer basamaklarında hızlı yükselmeme ve kendimi ayrıştırma konusunda çok önemli birer nirengi noktası olmuştu. İskoçya'ya master'a gitmeseydim inanıyorum ki yani hayatımdaki renklerden bazıları eksik olurdu net bir şekilde. İngiltere'de eğitim deyince aklıma gelen üç kelime: deneyim, başarı, çeşitlilik.